Merhabalar. Şimdi Siemens marka aspiratörümüzün aydınlatması nasıl değiştirilir onu göreceğiz. Şu şekilde bakın, aydınlatmasının bir tanesi düzgün çalışırken bir diğeri yanmıyor. Açık kapattığım zaman da şu şekilde gelmiyor. Bu işlem için servis çağıran arkadaşlar var. Servis çağırdığınız zaman bunun için oldukça yüklü miktar ücret isteyecektir. Zaten sırf servis ücreti bizim maliyetinin çok çok üzerinde olacaktır. Bunu kendimiz de yapabiliriz. Orada basit bir spot lamba var. Onu değiştirmek suretiyle olayı çözebiliriz. Bu işlemi yapmak için ilk önce tüm elektrikli işlerde olduğu gibi iş güvenliği açısından elektriğimizi bir kesmemiz lazım. Elektriği kesmek için şu üst tarafta bizim aspiratörümüzün şurada fişi var. Onu oradan çekiyorum. Evet, elektriğimizi kestik. Elektriği kestikten sonra iç taraftan spot lambayı bastırmamız lazım. Şu şekilde aspiratörümüzün kapağını açıyoruz. Bu arada Bosch, Siemens ve Profilo aynı markanın ürünleri oldukları için büyük ihtimalle Bosch ve Profilo marka ürünlerde benzer durum olacaktır. Bunu böyle açtıktan sonra şu iç taraftan filtremizi söküyorum. Şimdi filtreyi söktükten sonra şu bölümden, şu boşluktan arka taraftan spot lambaya ulaşabiliyoruz. Spot lambayı da buradan sökmüyoruz. Sadece buradan birazcık bastıracağız. Şu alt taraftan kendimizi çıkartacağız. Ben bunu işlem için kamerayı şu şekilde ocağın üstüne koyup oradan çekmeye çalışacağım. Şöyle koyuyorum. Evet. İç taraftan spot lambaya basınca spot lamba biraz dışarı doğru çıkıyor. Bakın görüyorsunuz. Daha sonra hafiften çevirmek suretiyle spot lambayı yerinden sökebiliyorum. Bakın söktüm. Lambam artık orada değil. Yenisini takmak için şu şekilde ben yenisini aldım. Yeni bir spot lamba almıştım. Bunlar Koçtaş gibi yapı marketlerde satılıyor. Şu şekilde tekrar birazcık bastırarak orada şu uçların gireceği delikler var. Oraya bunları sokup hafiften çevirdiğim zaman yerine oturacaktır şöyle. Evet, denk getirip taktım. Yani yerine zaten direkt oturdu. Daha sonrasında filtremi takıyorum yerine. Artık kullanılabilir duruma getirmek istiyorum. Denemek için filtreyi daha sonra takabilirsiniz. Filtreyi şu şekilde kenarıya oturtup filtremi taktım. Daha sonra enerjimi vererek çalışıp çalışmadığını kontrol ediyorum. Evet. Gördüğünüz üzere spot lambalarının ikisi de çalıştı. Bu işlemi basit bir şekilde kendinize evde yapabilirsiniz. E, bu spot lambaların fiyatları, ben L E D bir spot lamba aldım. E, kırk elli liradan başlıyor ve gücüne göre daha da yüksek fiyatlara çıkabiliyor. Fakat eve servis çağırdığınız zaman e, yüklü miktarda bir servis ücreti alıyor. Bunun kat kat üzerinde. Artı bir de buraya takmış olduğu lambanın ücretini alıyor. Dolayısıyla bu şekilde işlemi rahat şekilde çözebilirsiniz.